Size bir bilgi daha arkadaşlar Amerika'dan. Bunu Amerika seviciliği falan diyenler, çok kızıyorum onlara. Olan adil, ahlaklı şeylerini söylüyoruz. Güzel uygulamalarını. Siz mesela kapıda size altı ay vize verdiler.
Evet.
Hanımın iki tane çocuğuyla geldin. altı ay Amerika'da kalıyorsun. Otelde kalıyorsun. Sonra diyorsun ki ya bu çocuk ne olacak? Okula gidecek. Tamam. Ücretsiz hangi otele yakın neresiyse o çocuk ücretsiz okula gidiyor. Sabahleyin buradan sarı otobüs alıyor. Akşam da dörtte getiriyor. Ücret ücret ödemiyorsun.
Evet.
Hangi dinden, hangi ırktan, nereden gelirsen gel. Okul bedava. Amerika'daki okul standartlarını da biliyorsun nasıl olduğunu.
Evet, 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 evet.
Yani o Obama oradan çıktı. O Clinton oradan çıktı yani.
Hı hı.
Japonya da böyle.
Evet.
Eğitim. Bir insan diyor gelmiş babası dönemiyor ya. Uçak biletim yok, dönemiyorum işte neyse. Buradayım ben. Benim çocuğumu eğitimine bakacaksın.
Evet.